Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda E U dört bir nokta otuz patch'inde Timur'la nasıl vasallarınızı kontrol altında tutarsınız ve nasıl en hızlı şekilde Mughals'ı kurabilirsiniz onu göstereceğim. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna başladığınızda ilk olarak estate'lere girmenizi, sonra bir diyet almanızı, en uygunu hangisi ise onu seçip hemen Seize Land yapıp Crown Land'inizi arttırmanızı istiyorum. Bunu zaten her ülkeyle yapmanız lazım. Şöyle ulemaya vermenizi istediğim şey Clerical Ministers. Bu sizin hem piety'nizi, yani şöyle göstereyim. Şuradaki piety'nizi arttıracak. Ya legalizme ya mistisizme giderseniz o sizin seçeneğiniz. Daha sonra arkadaşlar buradan da Monopoly iki tane var. Onu da verdik. Bu D L C ile geliyor. Emperor D L C ise. Yoksa vermeyin, hiç sorun yok. Biz bunu istiyoruz şu an. Çünkü her on senede bir bize merkantilizm vereceği için ve Persia Trade Node'unda olduğumuz için çok para kazandıracak. O yüzden vermenizi tavsiye ediyorum Timur'la. Daha sonra Merchant Guilds'e vereceğimiz Prestige alacağız. Prestige'in şöyle özelliği de var arkadaşlar Timur gibi ülkelerde. Bir sürü vasalımız olduğu için fazla prestij onların Liberty Desire'ını düşürüyor. O yüzden Prestige de alabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum. Daha sonra iki tane daha Monopoly verdik. Şöyle Dhimmi'ye de vereceğimiz bir tane fazla lider almak için ve şöyle loyalty'yi arttırmak için aldığım bir şey var. Bunu siz de alabilirsiniz. Promote the Dhimmi Nobles. Onun dışında Guaranteed Religious Minority Rights. Bu da Tolerance of the Heathens. Kafirlere karşı, yani sizin dininizden olmayanlara karşı tolerans veriyor. Onların isyan etmelerini azaltıyor. Amirslere vereceğimiz şey de Manpower aldım. Bunu her zaman alıyorum. İki tane Monopoly aldım. Bir tane de Strong Duchy aldım. Bunu kesinlikle alın. Çünkü bu size yüzde on Liberty Desire azaltacak. Ve bu Timur'daki en önemli şey. Şöyle hemen göstereyim. Timur'un en büyük sorunu arkadaşlar vasalları. Şöyle. Kısaca bilmeyenler için bahsedeyim. Timur arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. beş tane vasalı olan ve Sistan dışında bütün vasallarına tamamen core olan bir ülke. Yani bu tamamen core olmanız ne anlamına geliyor? Şöyle, şuradaki annex butonuna bastığınız zaman oyunda on yıl geçmesi lazım. Annex butonuna bastığınız zaman transaksiyon ya veya bütün topraklarında core olan bir ülkenin bir ay içinde bütün topraklarını integrate ediyor. Yani tamamen sizin ülkenize k-, giriyor ve sadece bir ay sürüyor. O yüzden core olması çok önemli. Peki problem ne diye sorabilirsiniz. Problem şu arkadaşlar. Liberty Desire'ları çok yüksek. Şu an az olduklarına bakmayın. Bunun sebebini de hemen göstereyim size. Bu kralımız arkadaşlar. Bu kralımız sayesinde Liberty Desire'ları düşüyor. Bu kral öldükten sonra hepsi isyan edecek. Bu videoda size nasıl onu engellersiniz onu göstereceğim. Çok uzatmayayım lafı. Hemen şurada bütün decision'ları verebilirsiniz şöyle.
Daha sonra buradaki seçiminizin ben diplomatik reputation olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu da sizin vasallarınızla yardım edecek. Hemen ilk görevimizi alalım. Liberty Desire'ları düşürdük. Daha sonra hemen rival'larınızdan bahsedeyim. Şöyle Memlükleri alabilirsiniz. Özbek'i alabilirsiniz. Üçüncü rival'ı lütfen boş bırakın. Onun ne sebebini de göstereceğim. Şurada dininizi Şia'ya çevirmek istiyorsanız yapabilirsiniz. Şu an ben hiç din yollamayacağım. Buradan alın bütün advisor'ları, hiç sorun yok. Şuradaki Diplomatic Reputation Timur'a özel yarı fiyat, kesinlikle alın. Daha sonra şuradan da Stop Cost var. Bu da yarı fiyat. Bunu da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz ally'larınızdan bahsedeyim. Göreceğiniz gibi bir sürü ally alma opsiyonunuz var. Benim tavsiye edeceğim iki ally var arkadaşlar. Biri Çağatay, birisi de Najd. Şöyle hemen göstereyim size. Najd'ı neden ally alıyoruz diye sorabilirsiniz. Bunları çünkü vasal yapacağız arkadaşlar. Neden vasal yapıyoruz? Ideaları çok güzel. Bizim burada bir vasala ihtiyacımız var. O da Najd olacak. Diplomatik vassalization zaten yapabiliyorsunuz. Neden Çağatay diye soracak olursanız da genelde sizin Özbek savaşınıza geliyor. Şu an rival'lamamış ama yine de dediğim gibi alabilirsiniz. Çok çok önemli değil. Arkadaşlar, biraz Timur ekonomik durumundan bahsedeceğim Timur'un. Timur Pers bölgesinde çok zengin bir yer. Hiç para sıkıntısı yaşamazsınız. Hatta burada ticaret tutarsanız Avrupa'ya giden yolda tıkamış olursunuz. Avrupa'ya da para gitmez. Pers'i kontrol ederseniz. Ki zaten bölge e, değerli arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim size. Gördü, gördüğünüz gibi bir sürü değerli malzeme var. Onun dışında şu, şu bölgede Afganistan'da da var. Ee, Afganistan'da gem çıkacak. Hatta şöyle göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Bu sayede Pers bölgesi çok zengin. Ekonomik olarak çok sıkıntı yaşanacağını düşünmeyeceğim. Bir de siz çok değerli olan Hindistan'a giriyorsunuz. Yani ekonomik olarak sıkıntı yaşamayacaksınız. Büyük bir ordunuz olacak. Bunu da besleyecek paranız olacak arkadaşlar. Çok rahat olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, oyunun hemen on bir Aralık'ta savaşı ilan edeceğimiz için şöyle sizden ricam, Free Company'yi de kesinlikle sınırda bir yerde alın. Bu da önemli. Ve subjects'lerinizi de siege pozisyonuna alın. Çünkü bir ay sonra savaşa gireceğiz. Gördüğünüz gibi şu an ile, e, on biri oldu ayın. Şimdi size hatırlarsanız rival slotunuzu boş bırakın demiştim. Bunun sebebi oyun neden bilmiyorum. İkinci ayda ajamı rival olarak alabilirsiniz diye gösteriyor. Hemen rival'ı alın ajamı. Arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi bütün topraklarında kendi core'umuz olduğu için ne aggressive expansion alacağız ne core'lamamıza gerek kalacağız. Direkt savaş açıp bütün toprakları alıp çıkacağız. Bu savaşta önemli olan arkadaşlar hızlı olmanız. Bazı rehberlerde görüyorum işte siz hiç savaşmayın, bırakın vasallarınız savaşsın, askerleri ölsün. Asla öyle değil. Savaşın, alabildiğiniz kadar toprak alın ki ülkeniz büyüdüğü zaman vasallarınızın Liberty Desire'ı düşecek. O yüzden en hızlı şekilde saldırmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle direkt on bir olduğu zaman saldırabilirsiniz.
Şöyle yakın bir yer seçin. Bu arada ally alıyorlar bazen. Çok güçlü almıyorlar genelde. Kabul ediyoruz. Zaten hiçbir ally yok. Şöyle savaşı açalım. Arkadaşlar dediğim gibi ordularınızı yan yana tutmayı unutmayın. Acem ordusunu kesinlikle küçümsemeyin, size stack wipe atabilir tek görürse. Kralınız ölmeden yapabildiğiniz bütün hamleleri yapın. Bunların şöyle isterseniz siege yapın, isterseniz saldırı, tamamen size bırakıyorum. Siege'leri ben aldım şu an bu savaşta. Onlara saldırı yaptım ki düşmanla direkt engage'e girsinler, yani muharebeye girsinler. Bu sırada kesinlikle improve relation yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hepsiyle yapın. Arkadaşlar şöyle Adana düştü. İstiyorsanız Ramazanoğullarını gidin kendi vasalınız yapın. Şöyle Anadolu'ya bulaşın. Tamamen size bırakıyorum. Ben şu an bu bölümde bunu göstermeyeceğim. Çünkü bu biraz ekstrem bir durum. Ama atıyorum multiplayer oynuyorsunuz. Osmanlı'yı durdurmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Çünkü genelde Acem şuradaki beyliklerden bir tanesine dayalıyor. Hatta özellikle Dulkadiroğullarını alıyor. Onu fark ettim. Şöyle alabildiğinizi alın. Barış yapın. Tabi dediğim gibi istiyorsanız vasal da yapabilirsiniz. Bence çok boş bir hareket. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu savaşta bitti sayılır. Alabildiğiniz kadar alın. Şu an benim al-, e, maksimum alabildiğim bu. Çünkü çoğu zaman Karakoyunlu bu fırsattan yararlanıp Acem'e saldırıyor. Sorun değil. Biz alabildiğimiz kadar alalım. Ama bazen de saldırmıyor. Yani yüzde elli ihtimal gibi bir şey. O yüzden siz elinizden geldiğince şu sınır topraklarını işgal etmeye çalışın Karakoyunlardan önceki orayı almasınlar arkadaşlar. Bu senaryoda aldılar, hiç sorun değil. Tekrar onları savaş açıp geri alabilirsiniz. Şöyle hemen barış yapıyorum. Ee, şöyle bir toprağı yanlışlıkla bu arada Korosan'a verdim. Hiç önemli değil. Hatta mutlu oldular. Burada zaten korumuz olduğu için hiçbir şey değişmedi. Yine bir ayda annex diyeceğiz. Sorun yok. Buradaki savaş biter bitmez arkadaşlar hemen gözümüzü ya Üzbek'e ya da buradaki Hindistan'daki miner'lara çevireceğiz. O da duruma bağlı. Şimdi göreceğiz. Bu arada arkadaşlar aldığınız toprakların hepsini state yapmayı unutmayın. Sizin korunuz olduğu için zaten hiçbir bedeli olmayacak. Şimdi arkadaşlar Karakoyunlu gördüğünüz gibi Ajam'dan bir sürü toprak aldı. Burada ne yapabilirsiniz? Bir sürü şey yapabilirsiniz. Eğer Mughals'ı kurmak istiyorsanız hemen direkt Hindistan'a girin. Ben bölümde hızlıca Mughals kurmayı değil, en hızlı şekilde Timur bölgesini İran bölgesine adapte etmeyi göstereceğim. O yüzden şimdi direkt Karakoyunlu'ya saldıracağım. Çünkü zaten güçsüz, yeni savaştan çıktı. Kolay bir savaş olsa bile Karakoyunlu güçsüz olduğu için çok zorlanacak. Hemen savaş açacağız arkadaşlar. Şöyle.
Diplomat çağıralım. Bu arada Osmanlı ve Najd'da ilişki yaşıyorum. Osmanlı ile ally'lık, Najd'da da vasallık istiyorum. Arkadaşlar şöyle Karakoyunlu'nun bir ally'ı vardı. Onu işgal ettik. Direkt bizim core'umuz olan toprağını alıp savaştan çıkartacağım. Daha fazla şey almanıza gerek yok. Force Religion da yapabilirsiniz. Şöyle şunları alıp çıkartalım direkt. Karakoyun'dan da hem core'larımızı alacağız hem de birkaç toprak daha alacağız. Göstereceğim size önemli toprakları. Ve arkadaşlar dediğim şey oldu. Kralımız öldü. Şöyle göstereyim. Yeni kralımız geldi. Direkt direkt Liberty Desire'lar arttı. Bu arada bu çok geç oldu bende. Normalde daha erken olur sizde. Savaşı bitirdiğiniz sürece her türlü loyal olacaklar. Sorabilirsiniz neden isyan ediyorlar. Sadece Transaksiyoniye yüzde bir ile isyan ediyor. O da ondan trade power'ını aldığımız için şöyle hemen disable ediyorum. Gördüğünüz gibi bütün vasallarımız normal seviyede arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi Ajam'la olan savaşı hızlıca bitirin. Şuradan Strong Duchies verin. Advisor'lardan Diplomatic Reputation alın. Ve şu İkta sisteminden de Diplomatic Reputation alın. Prestijimizi de aldık. Yani hiçbir şekilde vasallarımız zaten isyan etmeyecek. Güvenebilirsiniz. Şimdi hemen Karakoyun Savaşı'nı bitirmeye baş- çalışalım. Şimdi arkadaşlar savaş çok zor olmayacak. Zaten vasallarınızın yardımıyla çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Şöyle iki core'umuz, üç core'umuz vardı. Üç core'umuzu aldık. Daha sonra istediğim şuradan bir toprak almanız. Şu bir toprağın olayı da burada Irak core'u var, görüyorsunuz. Şuradan Irak'a vasal yapıp bütün Irak'ı ona yedireceğiz. O yüzden sadece bir toprak almanız yeterli. Bu bölgede herhangi bir toprağı alabilirsiniz. Irak core'u olup olmadığına dikkat edin. Sonra da alabildiğiniz kadar para alıp savaştan çıkın. Dediğim gibi savaş çok kolay olacak. Şöyle ordularınızı da Hindistan tarafına doğru getirebilirsiniz. Sadece üç toprağı core'lamamız gerekiyor. Ki bir tanesini şimdi Irak'a vereceğiz. Hatta şu İlam'ı da Irak'a verebilirsiniz. Şöyle hemen gördüğünüz gibi Irak'a vasalladık. Bakın bütün bölgede core'u var. O yüzden bunu yapıyoruz. Sadece bir toprak almanızla diğer ikinci savaşta buraları alacağız. O yüzden buradan sadece bir tane almanız yeterli. Hem aggressive expansion yemeyeceğiz hem de core'lamak zorunda değiliz. Şöyle Najd dediğim gibi ilişki yaşarsanız yüz doksan olunca şöyle vasallayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu savaşlar sırasında sizden istediğim şey şöyle bir tane core almanız şu Ladakh devletinden. Buradan bir core alıp direkt savaş açın. Daha sonra Kaşmir, Sindh, Delhi diye biz ineceğiz zaten. Bunu daha erken de yapabilirdik. Ben sadece Mughal'ı kurmaya odaklanmıyorum. Sadece Timur'la en iyi başlangıcı yapmaya odaklanıyorum. Siz eğer hedefiniz oysa Ajam'dan bile önce yapabilirsiniz. Yani tamamen size bırakıyorum onu. Sizin kararınızda. Şimdi direkt Hindistan Savaşı'nı başlatacağım. Şöyle savaş için zaten vasallar halleder. Şöyle arkadaşlar bu savaşı çok uzatmayın. Sadece bir veya iki toprak almanız yeterli. Tek amacımız aşağı doğru bir sınır hattı çizmek. Ki Delhi'ye ulaşıp Mughal'ı kurabilelim.
Şöyle bu savaş sırasında burada da Spy Network oluşturmayı unutmayın. Şöyle Delhi'de Spy Network'ımız oluştu. Hemen savaş açalım. Bu arada Delhi'ye savaş açmadan önce Jaunpur'da yardıma çağırabilirsiniz. Bu senaryoda barış anlaşmaları var, gelmeyecek ama eğer oyunda yeniyseniz Jaunpur'da çağırın, çok kolay bir şekilde yenersiniz ama ben tek başınıza yeneceğinize inandığım için savaşı tek açmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bu savaşta Delhi için gerekli olan bütün toprakları alamayacaksınız. Savaş skorunuz yetmeyecek. O yüzden siz alabildiğiniz kadar alın. Daha sonra truce'unuz bittikçe direkt sürekli savaş açarsınız. Yıl bin dört yüz elli dört olduğu için bu savaşı acilen bitirip bütün vasallarımı annexleyip şu bölgeye daha fazla hakimiyet kurmak istiyorum. O yüzden şu an alabildiğim en iyi barış anlaşması buydu. Bunu alıyorum, yapıyorum. <clears throat> Şimdi size vasal annexleme olayını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu bahsettiğim vasal annexlemeden bahsedeyim. Şimdi buralarda full core'umuz olduğunu söylemiştim size. O yüzden şöyle annex vasala tıklıyorsunuz. Üçünü aynı anda yapmaya kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Şu an diplomatımı, diplomatımı yollayamadığım için geri çekeceğim hatta. Üçünü de aynı anda yapmamız lazım. Transaksiyonu yolladım. Bakın zaten direkt yüzde yüzle başlıyor. Afganistan'ı da yolladım. Şöyle Fars'a da yolladım. Şimdi üçünü de aynı anda annexleyecek zaten, göreceksiniz. Şöyle bir ay geçsin. Gördüğünüz gibi üçünü de annexledik. İşte bahsettiğim bu core'unuz olan ülkeyi annexlemek bu kadar basit aslında. Tek bir ayda geçiyor. Tek yapmanız gereken bin dört yüz elli dört yılına kadar vasallarınızı yüzde ellinin altında tutmak. Zaten daha sonra direkt çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan da bu arada hemen görev ağacından bahsedeyim son olarak. Şöyle Timur Leadership dediğimiz zaten oyunun başına direkt alıyorsunuz. yüzde kırka indirmeyi gösterdim size. Daha sonra şu bölgeyi aldığımız zaman bize bir sürü permanent claim'ler veriyor. Arkadaşlar aslında şurada veriyor. Yani çok güzel permanent claim'ler vermiyor. Daha sonra da Persia'yı t-, fethetme görevi yüz admin ve land attrition yüzde yirmi. Burası zaten normal her devlette olan şey. Prepare for the War. Bunu bekleyebilirsiniz bu arada. Bu size Hindistan'da claim'ler verecek. Ben bunu beklemeyi sevmiyorum. Direkt Mughal istiyorsanız direkt kendiniz almalısınız. Daha sonra Kontrol Horasan. Şu bölgeleri aldığınız zaman size verdiği bir sürü claim veriyor yine.
Burası yine claim. Buraya bakarsınız. Bu da her devlette olan bir şey. Bu da iki stabilite. Stabiliteyi aldıktan sonra size şu bölgede falan claim veriyor. Zaten buralara sahip olacaksınız. O yüzden buraya da ilerlemenizi istemiyorum. Şu önemli. Çünkü bu size şöyle göstereyim. Şu bölgede tamamen claim veriyor. Sadece bu, bu görev ağacına dikkat etmenizi istiyorum. Bu da sadece bunu alsanız yeter zaten. Daha sonra Mughals'ı kuracaksınız. Bu arada vasalları annexledikten sonra her yeri state yapmayı unutmayın arkadaşlar. Size hiçbir şeye bedel ödetmeyecek. Şöyle hemen state yapalım. Ordunuz fazla gelecektir. Onları da silebilirsiniz bu arada. Şöyle ben kısaca Timur idealarından da bahsedeyim. Leader Shock ve Diplomatic Relation. Relation önemli çünkü bir sürü vasalımız var. Daha da vasal yapıyoruz. Leader Shock da zaten oyunun başında en önemli şey shock damage biliyorsunuz. Prestige her işe yarıyor. Şu an doksan dokuzda tutuyoruz. yüzde on moral. Oyunun başında moral çok önemli. Shock damage yine oyunun ilk yüz yılında çok önemli. Legitimacy'miz var. Legitimacy yüksekse isyan seviyeniz düşük demektir. Onun dışında teknoloji cost. Tam Avrupa'da olmadığım için teknolojiye çok para harcayacağız. O yüzden teknoloji cost da çok önemli. Domestic Trade Power dediğim gibi Persia'daki trade'i tutarsanız Avrupa'ya trade gitmeyecek. O yüzden bu da çok önemli. Çok para kazandıracak. Ve Corruption bu o kadar da önemli değil aslında. Ve son olarak da yüzde beş Discipline. Timur ideaları biraz orduya yönelik idealar. Eğer multiplayer oynuyorsanız Mughal kurduktan sonra bile Timur idealarını tutun. Ama single player ise kesinlikle Mughal idealarını alın. Tamamen dünya fethi için yapılmış idealar gibi bir şey. Buradaki idealardan da eğer çok savaşıyorsanız quantity almanızı başta, daha sonra religious almanızı, belki istiyorsanız da admin ideasını da alabilirsiniz. Onu tamamen size bırakıyorum. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İstediğiniz özel bir ülke varsa da yorumlarda belirtirseniz çekerim. Bugünlük benden bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın.